Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin altı model yetmiş bir binde Nissan Micra. Aracın e, direksiyonu bej rengi. E, bugün e, aracın direksiyonunu boyayacağız. E, daha önce bu direksiyonu ben bir kat boyadım. Videosunu da çekmiştim ama yanlışlıkla videoyu silmişim. O yüzden şimdi ikinci katı boyarken tekrar video yapmak istedim. Hem aradan bir altı ay falan geçti. Kullanmış oldum. E, en azından altı ay içinde boyanın çıkmadığını görmüş olduk. İkinci katı da yaptığımız zaman daha sağlam olacaktır. Bu arada arkadaşlar ben bu aracı pasta cila ve seramik yaptım. Diğer videolarımdan bakabilirsiniz. Bugün de kuaför yaptım araca komple. Koltuklar, taban döşemeleri, arabanın içini komple kuaför yaptım. Bir dahaki sefere de aracın e, tanıtımını yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. E, diğer videolarda da bahsetmiştim zaten. Aracı ben bugün ruhsata baktım, tam dokuz seneyi geçmiş. dokuz seneyi doldurmuşuz yani. dokuz senedir aracı kullanıyoruz. Ben bu aracı otuz sekiz binde almıştım. Şu an kilometresi yetmiş bir bin iki yüzde. Kilometre olarak çok kullanmamışız ama genelde kısa mesafe kullandığımız için çok kilometre yapmadık. Ama günlük kullandığımız bir araç. Micra almayı düşünenler en azından videomu izleyerek fikir edinebilir. Yani bu araç, aracın ben avantajlarını, dezavantajlarını gördüğüm kadarıyla e, anlatmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan aracın içine geçelim ve direksiyonu nasıl boyadık, hangi malzemeyi kullandık, onları size anlatayım. Çok güzel bir direksiyonu var. Ben benim çok hoşuma gidiyor en azından. Kontağı kapatalım. Ya ben genel olarak bej rengi direksiyon, torpido, döşemeler çok seviyorum. Aracın içini daha ferah gösteriyor. Bej renginin de bir dezavantajı var işte. Ee, hem kullanımı zor şey olarak. E, çabuk kirleniyor. Koltuklar falan da en azından bu aracın koltukları kadife gibi böyle çok kolay temizlenebilen bir kumaş ama bazı araçların şu yanları mesela kadife değil. Bazı araçların döşemesi tamamen böyle oluyor. Çok çabuk kirleniyor. Temizlenmesi de zor. Ee, ama aracın içini çok ferah gösteriyor. Olduğundan daha geniş gösteriyor. Ee, genelde bayanlar eline krem sürüyor. Yüzük falan taktıkları için direksiyon biraz deforme oluyor. Tabi zamanla sonuçta iki bin altı model araba güneşten falan da etkileniyor. Bayağı boyası çıkmıştı arkadaşlar. Şuraları şöyle kahverengiydi. Kaç yere sordum, bayağı araştırdım. <clears throat> Direksiyon boyanmaz dediler. Ee, hemen çıkar, boyasan da hemen çıkar falan dediler. İnternetten falan bayağı araştırdım. Hani tek çözümü bunun kalıcı olmasını istiyorsan direksiyonun derisini değiştireceksin dediler. Şimdi ben daha önce çok direksiyon kaplattım. Çok güzel direksiyon kaplayan yerler var ama Ne yaparsanız yapın şu orijinal kendi orijinali gibi olmuyor yani. Sonradan kaplanan direksiyon çok hoşuma gitmiyor. O yüzden boyamayı tercih ettim. Dediğim gibi daha önce bir kat boyadım. Gayet güzel oldu bence. Şimdi üstüne bir kat daha boyayınca daha da güzel olacak. Ben internetten bayağı araştırdım hangi marka boyalar var falan diye. Genelde şu Derbi'nin boyaları çıktı karşıma. Bir yani şöyle diyeyim, yorumların yüzde sekseni kötü. Hani direksiyonu boyadım olmadı çıktı falan. Ama bazıları da şey demiş, biz boyadık çok güzel oldu. Birkaç senedir kullanıyoruz, hiçbir sıkıntı yaşamadık demişler. Şimdi açık bej, bej, koyu bej şeklinde üç tane bejin üç tane tonu var. Ben hangisi olduğunu bilemediğim için üçünü de aldım. Çünkü fiyatı bayağı uygun. Bir de hani devamlı arabalarla uğraştığım için buna uymazsa başka araca uyar kullanırım diye. Üçünü de aldım arkadaşlar. Bej olanla boyadım. Bej olanın rengi de uydu. O yüzden ben yine bej olanla devam edeceğim. İlk boyadığım zaman buralarda biraz böyle pütürler vardı. iki bin zımparayla çok hafif böyle zımparaladım. Temizledim, böyle kaygan hale getirdim yüzeyi. Ondan sonra boyadım. Ama şu an ikinci katı boyayacağımız için böyle bir şeye gerek yok. Sadece direksiyonun üstünü güzelce sildim. Ha, bu arada şöyle bir ayakkabı boya süngeri çıktı içinden. Ama ben bu süngeri kullanmadım. Şöyle normal küçük bir sünger kestim. Onunla boyayacağım. Boyamızı açmadan önce iyice çalkalıyoruz. Çünkü ee, dibine çöküyor boya durdukça. Ben burayı boyadım. Bu boya altı aydır rafta duruyor. O yüzden iyice çalkalıyorum. Şöyle bir renk. Şeyde daha koyu duruyor ama <clears throat> kapakta daha koyu gözüküyor ama şöyle göstereyim. E, boyadıktan sonra aynı rengi alıyor arkadaşlar. Ben ilk bunu denedim. Bunun rengi uydu. Şansımıza. Bu bej. Belki açık bejle yapsam o da olacaktı ama. Sil. Arkadaşlar demin beji sürdüm ama biraz koyu oldu ya. Ben yanlış hatırlıyorum herhalde. O yüzden açık bejle devam edeceğim. Muhtemelen ben açık bejle boyamışım. Çünkü bunun üstünde boya bulaşmış. Neyse sürdüm, hemen geri sildim. Şimdi açık bejle boyayacağım arkadaşlar.
Aynen. Bunun rengi daha çok uyuyor. Şu süngerin öbür tarafıyla. Be-, şey, boyayı böyle sürerseniz çizgi çizgi oluyor. O yüzden şöyle yaparsanız daha böyle direksiyon pütürü gibi oluyor. Güzel, orijinal gibi duruyor. Ben bu şekilde boyadım. Böyle taraflarına da sürmeyi unutmayın. Çünkü dışarıdan, camdan direkt bu arka tarafı gözüküyor direksiyon. Bence direksiyon derisini değiştirmektense boyamak daha mantıklı. Ya soyulsa bile arkadaşlar altı aydır kullanıyorum, hiç soyulmadı. Bir sene sonra soyulduğunu farz edin. Bir daha boyarım. Bu boyayla on kere direksiyon boyarsınız. Zaten ben bunu otuz otuz beş T L gibi bir rakama almıştım. Uygun yani fiyatı. Direksiyon derisini değiştirmeye kalksam orijinal deri altı yüz liraya falan yapıyorlar. Bir de bu direksiyona kılıf falan takıyorlar. Ben hiç sevmiyorum öyle. Araba orijinal olacak. Ben ekstradan arabaya hiçbir şey aksesuar sevmiyorum yani. Tabii herkesin zevki farklı. Farklı farklı aksesuar sevenler olabilir. Ben onlara hiçbir şey demiyorum. Herkesin zevki farklı. Ama ben sevmiyorum. Mümkün olduğu kadar yani şuralara bile ben şunu bile takmam mesela. Hiç sevmiyorum. Mümkün olduğu kadar sade olması lazım benim için. Arkadaşlar sakın şu direksiyonun ortasına sürmeyin. Çünkü burası deri değil. Burası plastik olduğu için olmaz. Bu deri boyası. Zaten gerek yok öyle bir şeye. Hani rengi tutmadı, şuraya da süreyim aynı olsun falan diye sakın sürmeyin. Benim tavsiyem yani. Ama direksiyondan, plastikten soyulur. Yani ben karşılaşıyorum. Bazı araçların böyle direksiyonunu boyuyorlar. Rengi tutmadı diye ortasını da boyuyorlar. Ondan sonra ortasının boyası soyuluyor. Çok kötü görünüyor. Bu sefer bu kapağı komple değiştirmek zorunda kalırsınız. Yazık olur yani.
Acele etmeden böyle yavaş yavaş güzel bir şekilde boyayın. Yani acele ederseniz olmaz. Çünkü bu böyle birazcık titizlik isteyen bir şey, iş. Şimdi birazcık böyle pütür pütür duruyor ama o şey oluyor. Kuruyunca hiç belli olmuyor bile. Birazcık da direksiyon tuttuğumuz zaman falan tamamen düzeliyor. Evet, direksiyonumuzun boya işlemi bitti. Bakarız yani hoşumuza gitmeyen yeri olursa bir kat daha boyarız. Bir zararı olmaz fazla boyamanın. Bir de şunu da göstereyim arkadaşlar, size bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle bir <clears throat> set var. Bunu da bir e, Toyota Corolla aracımız var. Onun için aldık. Bu da Derbi'nin seti. Torpido tamir seti diye geçiyor bu. Şimdi Toyota'nın şu yolcu tarafının airbag'i güneşten yırtılmış torpido böyle. Onlar da Toyota'larda hastalık genelde şey oluyor. Torpidodaki airbag güneşten zamanla şey yapıyor. Kenarları çizgi şeklinde açılıyor. Bunun içinde macunu var. Boyası var. Temizleme e, solüsyonu falan var. Şöyle küçük süngerler var falan. Böyle bir set. Toyota'nın da bunu, bununla torpidosunu tamir etmeye çalışacağız. Kendimiz deneyeceğiz. Bakalım yapabilirsek yapacağız. Onu da ekleyeceğiz o videoyu da. Onu da merak ediyorsanız izlersiniz arkadaşlar. Şimdi direksiyonumuzu bir yakından göstereyim size. Şimdi yaş olduğu için parlıyor ama bu kuruyunca matlaşacak. Bir de telefonun flaşı açık. O yüzden biraz fazla parlıyor. Merak etmeyin yani böyle parlamayacak direksiyon. Kuruyunca aynı şu ortası gibi böyle matlaşacak. Kuruduktan sonra da çekerim. Böyle gayet güzel oldu arkadaşlar. Kolay kolay da çıkmıyor yani, merak etmeyin. Alın en azından bir deneyin. Çok pahalı bir şey değil. Dediğim gibi otuz otuz beş lira bir şeydi. Şeyler de var. Çoğu internet sitesinde de var. Direksiyonun boyası kurudu. Yaklaşık bir on saat falan geçti boyadıktan sonra. İlk boyadığımda yaş olduğu için parlıyordu. Şu an kurumuş halini göstermek istedim size. Kuruy-, kuruyunca böyle oldu direksiyon. Gayet güzel bence.
Biraz kullanıp bir altı ay sonra falan bir kat daha boyanabilir. Tekrar göstereyim. Ben bu direksiyonu açık bejle boyadım. Bej diye hatırlıyordum ama açık bejmiş. Açık bejle boyadım. Bej ve koyu bej de elimde var. Başka böyle Megane'larda falan oluyor. E, Fluence'lerde falan. Onlarda da öyle bir direksiyon olsa mutlaka deneyeceğim yani, boyayıp deneyeceğim. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayalım. Diğer videolarımı da izlerseniz sevinirim. Bu aracın pasta cila seramik videosu da var. Başka araçlar da var. Şöyle göstereyim. Burası da bizim garajımız. Şöyle ufaktan garajı da göstereyim. Böyle bir garajımız var. Burada malzemelerimiz var. Genelde böyle kaliteli malzemeler kullanıyoruz arkadaşlar. Böyle kendi çapımızda şeyler yapıyoruz. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bu videoların devamı gelecek. Allah izin verirse. Daha yapacağımız araçlar var. Kapının önünde bir tane Corolla var. Ona pasta cila, kuaför komple, dediğim gibi de şey torpidoyu falan tamir edeceğiz. Bizi takip edip videolarımızı izlerseniz seviniriz. Görüşmek üzere.